Merhaba arkadaşlar ve Almanya'dan bol bol selamlar gönderiyorum.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Almanya'dan Almanya'dan ilk vlogumu çekiyoruz. Şimdiye kadar bütün videolar tatilden geldi. Bugün gördüğünüz gibi işler biraz değişti. Bakın ben sağ koltukta oturuyorum, muavinlik yapıyorum. İlkay şoför bu durumda. Yavaş yavaş.
Ne yavaş.
Bu biraz tecrübesi olduğu için arada böyle tiyolar vermem lazım.
He. Araba zaten kendinden gidiyor.
Yok ya, şaka maka bir yana.
<laughs>
Bugün sabahçıydım, biraz yorgunum, o yüzden hiç araba süresim yok. İlkay'a verdim arabayı. Bugün arabayı İlkay kullanıyor.
Kendi arabamı bana teslim ediyor. Yok böyle bir şey.
İşten sonra <laughs> işten sonra bayağı bir uyku çektim. Yine alışkın değilim sabah erken kalkmaya. Ondan sonra düşündük, taşındık, dedik bir anneannemle dedemin yanına gidelim ziyarete. Tatilden geldiğimizden beri görmedik ve Türkiye'den getirdiğimiz bu güzel hediyeleri daha vermedik. O yüzden dedik ki gidelim, karnımızı doyuralım, anneannegille biraz oturalım. Hem de hediyelerini veririz, bakalım sevinecekler mi?
Aşkım anneannede birileri var galiba, sesler geliyor ama.
Lan ne oldu? Olamaz.
Duyuyor mu? Annen mi orada acaba?
Ya annem neyle gelecek? Annem dün buradaydı.
Gelemez mi iki gün peş peşe?
Oo.
<laughs> Şimdi hediyeleri anneanneye ve dedeye vermeden önce ben size hemencik bir göstereyim. Dedeye bakın, böyle bir gömlek aldık. Anneanneye de o bizden aslında gecelik türü bir şey istemiş ama bizim gittiğimiz yerlerde hiç ona benzer bir şey bulamadık. O yüzden böyle <laughs> bir şey bulduk.
Anne seni gösteriyor bak.
Mm-mm. Göstermiyor, masayı çekiyorum.
Annemi gösteriyor.
Anneanne de çay keyfi yapıyoruz. Arkadaşlar tam eve dönüyorduk. Bu sefer komşularımız yazdı. İşiniz yoksa buyurun gelin nargile içelim, kahve içelim diye. Biz de tabii hayır diyemedik. E, şimdi de hemen
Dedemgilin hediyesini verdik ama kamerayı çekmedi.
ben gösterdim. Yani ben hediyeleri gösterdim. Verirken çekemedik. Çünkü Hakan'ın dayısı ve yengesi de oradaydı. Orada maalesef çekemedim. Şimdi komşuların kapının önünde duruyoruz. Onlara da hediye aldık. Bakın onları da şimdi birazdan vereceğim. Geliyor musun aşkım?
Geliyorum.
Hello. Hoş bulduk. Oh, komşum bizi yine nasıl karşılıyor baksanıza. Nargilemiz de hazır.
Versuche das sind auch das ama.
Komşular, biz size Türkiye'den küçük bir hediye getirdik.
Ha doğru lan, vermedin mi daha?
Nein, daha vermedik.
Aa, iyi getir.
Ama gerçekten küçük bir şey. <laughs> Zaten akşamlar hep çarşıya varıyorduk. Wir hatten echt nicht so viel Zeit. Emre, bu sana. <laughs> Fenerbahçe maskesi. <laughs>
Çok
Güzel.
Ben bir Galatasaray olarak.
Çok sevindi Galatasaraylı olarak. Çok mutluyum şu anda.
Ja, danke, richtig cool.
Vallahi Yelda sana da böyle bir şey aldım. Gerçekten hiçbir şey bulamadık. Bu arada kendimize de zaten hiçbir şey almadık.
Evet, fark ettim.
Sırf böyle tatilden küçük bir hatıra olsun diye.
Sieht mir morgen.
Sen asabilirsin istediğin yere, evin içinde artık.
<laughs> Bakayım ve çok güzel durdu değil mi?
Schaut richtig cool aus.
Dizaynı da çok güzel seçmişiz bence.
Fenerbahçe herkese yakışır.
<laughs> Aa aynen, oraya ne güzel olur.
Voll cool, Alter. Ben bir de Fenerbahçe şeyini şeyini
Hemen de yerini bulduk. <laughs>
Çok güzel, teşekkür ederim.
Also mehr mal das haben
Rica ederim.
Hadi sigara çek ol.
Ah benim kuzum. Benim kuzum. Ben seni yerim bir tanem.
Öpücük, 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 öpücük.
<laughs>
Hmm.
Tamam hadi bırak kediyi, sıkma fazla. <laughs> Aslında eve hep erken gelelim diye <laughs> çabalıyoruz. Ama yine saat on bir oldu ve Hakan yarın sabahçı çalışacak. O yüzden şimdi birazdan Hakan çantasını hazırlayacağız. Ondan sonra koltuğa yatıp Sefer'in kızı...
Söylüyorum, ben hazırlıyorum, ben.
Ya, ya sen ya ben veya ikimiz hazırlıyoruz. Ee, o zaman sen çantanı hazırla, ben koltuğu hazırlayayım. Olur mu?
Aynen.
Öyle mi yapalım?
Ya.
Evet Hakan Bey şimdi neyi?
Ayak altında dolaşma.
Lunchbox'una neler katıyorsun? Bize de gösterir misin?
Ekmek.
<laughs>
Salam.
Hakan bana bile hazırlattırmıyor bazen. Kendisi daha güzel yapıyormuş.
Salam.
Bakalım bakalım Hakan nasıl hazırlıyormuş. Yarın sabahçı olduğu için kahvaltılık şeyler götürüyor. Öğlenci olunca ben yemek yapıp gönderiyorum. Akşamları da yoğurt tarzı bir şeyler götürüyor.
Vallahi hazırlık yapmaktan gına geldi resmen.
Evet. Ne koydun şimdi? Kepekli ekmek, salam. Orada e, neden?
Gösterme. Saklı. Gizli.
Sır mı? Aslında ben daha güzel hazırlıyorum. Hepsini güzel güzel kesiyorum. Hepsini güzel güzel koyuyorum. Sen koca biberi koyuyorsun böyle.
Sürme peynirim var iş yerinde. Onun, onun bunu. İki de yumurta.
Bu kadar mı?
Hı hı. Ee, bir de haplarımı koyayım.
Başka?
Bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu. İki de yumurta, tamam.
Mozzarella peyniri, bir elma, bir muz. Başka?
Haplarımı koyuyorum.
He, bir de antrenman için aldığı hapları.
Vitamin, vitamin antrenman diyor da antrenman.
Onları da unutmuyor. Hiç aksatmıyor.
Antrenmana da gitmiyoruz artık.
O zaman hapları almaya bırak. Bu yani.
Bunlar Eiweiß. Protein hapı ki bu. Bu da vitamin B on iki.
Her gün. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Her gün, her akşamları mı yoksa sırf sabahları mı?
Sabah. Kahvaltıya sabah.
Çantasını da akşamdan böyle hazırlıyoruz. Sabah beş dakikada kalkıp evden çıkıyor değil mi?
Bir yüzümü yıkıyorum, dişimi beş dakikamı alıyor.
Koltuğu da bu şekilde <laughs> hazırlıyoruz. Bakın yastıkları getirdik yatak odasından. Bir de yanımıza battaniye. Burada şimdi uykumuz gelene kadar televizyon izliyoruz. Ondan sonra yatağa geçiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım. Şimdi hemen ev işlerimi halledeceğim. Bakın dünkü kaos. <laughs> Hem mutfakta hem oturma odasında. Diğer odaları da hemen toparlayacağım. Ondan sonra hazırlanacağım. Tatilden gelen tüm çamaşırları da yıkadım. Bu da son posta. Bunları dün astım. Allah'tan havalar güzel. Her şey hemen kurudu. Bunları da şimdi katlayacağım. Bir de çarşafları yıkayacağım. Ondan sonra ev işim bugünlük bitmiş oluyor. Bu iki tişörtte de leke kalmış. Bunlar neyin lekesi bilmiyorum. Şurada iki tane, yok üç tane leke var. Bu da herhalde ter lekesi. Çünkü Hakan bunu hep sporda giyiyor. Dediğim gibi lekeler çıkmamış. Ona da şimdi bu Galseife'yi sıkacağım. Ve birkaç dakika bekletip tekrar makineye atacağım. O sırada da hemen aşağı inip bu çarşafları yıkamaya atacağım. Nala da hemen aşağı gideceğimi anladı değil mi? Hemen kapıya geldi. O da benimle böyle ara sıra aşağı iniyor. Bakın göstereceğim şimdi size. <laughs> Çok meraklı bizim Nala. Hadi gel gidelim. Hadi gel. Hadi geliyor mu? Bakın böyle köpek gibi peşimden gelir hep. <laughs> Kuzum hadi gel. Ben burada çamaşırları yıkayana kadar Nala burada gezinip dolanır. Ondan sonra beraber <laughs> tekrar yukarı çıkarız. Makineyi de çalıştırdım. Hadi gel. Çıkalım yine Nala gel. Hadi gel. <laughs> Hadi gel. Benim kuzum çok uslu. Laf dinliyorsun sen değil mi kuzum? O yüzden şimdi sana mama vereceğim. Hak ettin. Gel.
Şimdilik işim bitti. Sonra tabii ki daha yemek yapacağım. Ama şimdilik bitti ve kahve keyfi yapacağım kısaca. Ondan sonra hazırlanacağım. Kahvemi yapmadan önce de şimdi önce bir su içiyorum. Ben günde iki litre su içmeye çalışıyorum. Saat şimdi on bir oldu ve ben hala hiçbir damla su bile içmedim. O yüzden kahvemi içmeden önce daima böyle bir iki üç bardak hemen sabahtan içmeye çalışıyorum. Sonra unutuyorum çünkü. Ve en azından böyle sabah güne başlamadan önce su depolayayım diye direkt iki üç bardak içiyorum yani. Evet, yemeğimiz hazır. Aşkım da gelmiş işten. Bu arada göstermeyi unuttum.
Oh, teşekkür ederim. Dün bunu rica ettim, yaptın mı? Eline sağlık.
Tatlı patates o kadar büyük çıktı ki on gün, on gün boyunca artık yersin.
Yeriz. elli gün on gün fark etmez.
<laughs> Hadi dene bakayım, çok merak ettim.
Hmm.
Vallahi. <laughs> Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar sonunda hazırlanabildim. Saat bu arada altıya geliyor neredeyse. Evde bayağı bir işim daha çıktı. Nedense birdenbire bir şeyler çıkıyor muhakkak. Hakan uyuyor. Saati deminden beri çalıyor ama bir türlü uyanamadı. Ben de size şimdi Türkiye'den getirdiğim hediyeleri göstermek istiyorum. Yani birkaç hediye daha getirmiştik. Dün unuttuk gitti. Bugün de hiç gösteremedim. Şimdi aklıma geldi. Bu arada kendimize gerçekten hiçbir şey almadım. Sadece üç tane oje aldım. Bundan hariç kendime hiçbir şey almadım. Hakan da kendine iki tane tişört aldı. Bu kadar yani. Fazla çarşıyı gezmeye vaktimiz olmadı. Zaten hediyeleri acele acele seçtik hep. O yüzden bu sefer kendimize fazla bir şey almadık. Ama niyetimiz zaten alışveriş değildi. Hakan da dediği gibi biz gezmeye gittik. O yüzden fazla bir şey getirmedik. Ee, şimdi bir de size diğer hediyeleri göstermek istiyorum. Bunlar benim kendime aldığım oje. Ben Flormar'ın ojesini çok seviyorum. Ve her Türkiye'ye gittiğimde muhakkak alırım. Bu sefer dört yüz on iki numarayı aldım. Geçenlerde iki yüz yirmi ikiyi almıştım ama onu bulamadım. Benzer rengini aldım. Hatta şu an bu rengi taşıyorum. Aranızda bilmek isteyenler olur diye gösteriyorum. dört yüz on iki numaralı oje. Burada birkaç maske daha var. Bu maskeyi abime aldık. Bu maskeyi de Hakan iş arkadaşına aldık. Yengeme takı alayım dedim. Gerçi çok fazla takı dükkanları da bulamadım. Bulduğumla, bulduğum dükkanlar da çok pahalıydı. Ama en azından böyle bir iki kolye alayım dedim.
Biri işte bu, biri de böyle nazar boncuklu. Hakan'ın kardeşine böyle bir şapka getirdik. Çok beğendi bunu. Onu e, görüntülü arayıp sorduk. Bu şapkayı bizden istedi. Yani seçip beğendi bunu. Kardeşime de böyle bir tişört aldık. Yine aynı şekilde görüntülü aradık ve hangisini istiyor diye sorduk. O da bunu beğendi. Bir dakika. Önü böyle sade. Arkasında da böyle kelebek baskısı var. Annemler de Türkiye'den daima ilaç ister. Annem der ki her zaman bana ila-, bana hiç hediye falan getirme. Bana Bengay kremi bir de aferin hapı getir. Ben <laughs> başka bir şey istemiyorum. Annemlere de işte onu getirdik. Verdik, geçen gittiğimizde onları da verdik. O yüzden şimdi gösteremeyeceğim. Kayınvalideme de bir şey almadık. O da zaten kendisi Türkiye'ye gittiği için yani aramızda beş altı gün vardı sanırım. Yani beş altı gün aralıkla Almanya'ya döndük. O yüzden ona bir şey alma gereği duymadık açıkçası. Ee, evet, bu kadar. Bu sefer, bu sene gerçekten çok bir şey alamadık. Hiç vaktimiz olmadı. Neyse, Hakan saati yine çaldı. Ben bir onu yavaştan uyandırayım. Çarşafları da üç saat önce astım. Hava o kadar sıcak ki hemen kurudu. Bir yandan havanın sıcak olması işime yarıyor. Hakan'ın siparişleri, kargosu da gelmiş. Hemen.
Ne?
Şaka maka bir yana bu şey, e, biliyorsunuz ben Hakan'ın doğum gününe ayakkabı almıştım. Ama renk seçiminde tam karar veremedik, güzel mi güzel değil mi diye. Sonra tatilden gelir gelmez geri gönderdik onları. Yeni sipariş verdik.
Bunlar daha güzel değil mi?
Bunlar daha güzel.
Hem de arada elli euro fark oynuyor bak.
Evet, yani hem daha güzel hem birazcık daha uygundu. Tekrar doğum günün kutlu olsun kuzum.
Lan nasıl oldu? Sağ ol, teşekkür ederim hayatım.
<laughs>
Hayatım.
Ondan sonra efendim başka neler almışsın?
Şimdi doğum günüme Zalando'dan şey almışlar. Gutschein ne diyorlar Türkçe?
Kupon geldi bayağı.
Kupon aynen. Bunu aldım antrenman için. Rengi çok güzel değil mi?
Aynen. Çok yakıştı bu renk sana. Bu Zalando'dan.
Aynen. Bu da About You. Bunu da tişört aldım kendime Kalkani'den.
Hiç kırmızı renk tişörtün yok.
Hiç kırmızı yok.
O yüzden ben önerdim.
Bir de sade bu aralar seviyorum böyle sade küçük yazılı. Çok hoşuma gitti. Giyindim yani. Bir de siyah ayakkabılar. Onlar da Zalando'dan.
Aynen. Yani orada da erkek kıyafeti bulabilirsiniz.
Çok güzel oldu.
Çok güzel şeyler satılıyor yani.
Ya bir de ben hep ucuzluğa bakıyorum. Güzel şeyler denk geliyor arada gerçekten. Reklamlardan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar yine akşam oldu. <laughs> Aniden misafirimiz geldi. O yüzden fazla çekim yapamadım.
Akşam yoğurda da iyi alıştım ha.
Değil mi?
Bayılıyorum, bayılıyorum. Ne diyeyim?
<laughs> Neyse. Vlogumuz bugünlük bu kadar umarım.
Bugün fazla gözükmedim videoda ama ne yapalım? Sabahçı. Uyku.
Aynen.
Yapacak bir şey yok galiba.
<laughs> Umarız hoşunuza gitmiştir video. Öyleyse bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın.
Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.